Merhabalar. Merhabalar canlar. Bugün aklınızdaki kişiyle üç aylık vadede neler olacağına dair bir açılım yapacağım. Ee, iki tane destem var. Bir tanesi pembe kalp, bir tane sarı kalp. Her zaman söylediğim gibi destelere odaklanmaya çalışmayın. Şöyle bir desteğe göz atın, gözünüzü kapatın, aklınıza aklınızdaki kişiyi getirin ve size bir şey vermesini isteyin. Verdiği şeyin rengine göre seçim yaparsanız çok daha mantıklı olacaktır. Size değil de seçim ona yaptırmanız çok daha doğru olacaktır. Eğer beceremiyorsanız, bir şey vermiyorsa sabredin, erteleyin, başka zaman bir daha gelin ama seçimi onun yapması çok daha doğru sonuçlara götürür bizi. Dolayısıyla ben pembe desteği seçenlerin okumasıyla başlayayım. Hmm. <clears throat> Aa. Aa, çok güzel. Çok güzel. Tamam. Çok çok güzel. Ya, mükemmel. Şimdi canlarım, inanılmaz güzel kartlar geldi. Gerçekten e, çok hoş şeyler var. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer bu kişiyle düzenli olarak görüşüyorsanız bir daha bir zaman kopup sonra bir daha görüşme ihtimaliniz var. Yani bir dönem aranıza bir soğukluk girme ihtimali yüksek. Ee, eğer bu kişinin üçüncü bir kişiyle ilişkisi varsa ya da sizin böyle bir şüpheniz varsa, atıyorum eğer birisiyle görüşüyor olabilir mi, şu an konuşmuyoruz ama böyle bir şüphem var diyenler için de doğru, böyle bir şey de var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Aklınızdaki kişiyle evren e, arasında şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi biraz inatçı. Tam olarak istediğiniz şeyi vermemek için uğraşıyor. Kendince mantıklı sebepler üretmeye çalışıyor bunun için. İşte şöyle olsa, böyle olsa, şu gün gelir, bugün gelir gibi. Ne bileyim işte şunu düzelteyim, böyle yapayım, öyle böyle kendince sebepleri var. Bazılarınız için de şöyle sebepleri var. İşte beni kırdı, bana öyle dedi, bana böyle. Yani kindar bir adam izliyorum burada. Fakat ne olursa olsun, yani bakın şu anda atıyorum bana diyor sanki dört senedir bile iletişimim yok. Bu, bu videoyu bulduysan, bunu izlediysen benim sana söyleyecek tek bir şeyim var. Bu kişiyle çok güzel <laughs> şeyler olacak. Yani ne olacak derseniz. Şimdi herkesin kendi hikayesine göre değişkenlik gösterir. Fakat İletişiminiz yoksa iletişime geçeceğinizi söyleyebilirim. Ama kendisini zorluyor yani. Başta istediğiniz gibi bir iletişim olmayabilir. Öylesine bir selam yazabilir, işte ne yapıyorsun? İşte bazılarınızın ki işte bir dert tasa böyle bir şey varsa işte şu konuda bana yardım edebilir misin? Bana bunu yapabilir misin gibi bir şeyle de gelebilir. Ama e, elinde sonunda bakın kalp tutan kadın kartını göstereyim. Bu bir. Ondan sonra baş melek Mikail en sevdiğim. E, aşk melekleri sana yardım ediyor. İki. Ebedi aşk üç. Kupa prensi, şey kupa kralı. Yani neredeyse bütün bana pozitif yöndeki kartları verdi. Fakat sizin bir kendinizi akışa bırakmanız lazım. Yani o niye böyle yapmadı? Bir de şunu yapmamanız lazım. Onu da bir söyleyeyim mi? Diyelim ki bu kişi size yazdı. Ya sen bana işte atıyorum fi tarihinde böyle böyle yapmıştın. Senden nefret ediyorum. İntikam almaya çalışmayın. Bunları biraz akışa bırakın. Aranızdaki durumun biraz şifalanması lazım. Yani gözünüzü kapatın, meditasyon yapın, kendisini çağırın. O da gelmek istiyor. Siz de onun yanında olmak istiyorsunuz. Ama işte bu kişi korkularından dolayı ve dört sayısına gözüm çok takılıyor. Yani zaten meleklerin hatta şu yani kişisel iyi, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı da var. Yani bu ikiniz için de iyileştiğiniz takdirde ikinize de çok iyi gelecek. Onu da söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle arada üçüncü kişi olanlar için de şunu söyleyeceğim. Eğer bu bir evlilikse bundan kolay kolay kurtulamaz. Yani bu kişi evli ama işte biz görüşüyoruz. Seni mutlu edecek şeyler yapacak üç ay içinde. Ama böyle çok büyük ve somut bir adım bekleme. Bu destede ben şunu algılıyorum. İki tarafta birbirlerini çok istiyorlar ama hem hanım kişisi yani hem kadın olan dişil enerji taraf hem erkek enerjisi yüksek olan taraf, her ikisi de birbirlerine bazı meselelerde kızgın. Dolayısıyla burada affedici ve yapıcı taraf olmanızı tavsiye ederim. Ha derseniz ki ben işte bana çok kötü davrandı, burnu sürtsün. Bunu şimdi değil. Bu üç ay içinde değil. Bir anneannemin bir lafı var. Ayağımı yere edeyim gör sana neler edeyim diye. Ayağınızı biraz yere edin. Sonra e, <laughs> içinizden ne geliyorsa onu yapabilirsiniz. Dolayısıyla işte bu konu, bu durumla ilgili bağını kopar kartını daha şimdi gördüm bunu söyleyince. Yani bununla bir bağınızı kopartın. Bir şunu söyleyin yani. Tamam bunlar oldu. Ben bunu şu an kendi zihnimin içinde erteliyorum ama senden intikamını alacağım. E, hanımlar bu kişi ya da beyler için de aynı şey geçerli. Sizden hoşlanıyor mu? Evet. Baya baya.
Özellikle bir kadın için şey yapıyorsanız o da sizden hoşlanıyor. Kendisinden bir adım gelecek. Başta küçük bir adım olabilir. Stratejik davranıyor çünkü. Kendini bir konuda e, emin olması gerekiyor. Yani siz e, belki çoğunuz için de şu, yani korkak karşıdaki enerji diyor ki ben diyor bununla ilgili diyor bir zarar görmek istemiyorum. Bir bağırılıp çağrılmak istemiyorum. Dolayısıyla benim de size işte tavsiyem o yüzden o. Ee, bir ayağınızı yere edin, sonra e, yapmanız gerekeni yaparsınız. Bir de söz vermekle ilgili bir kart. Eğer size daha önce bir söz verdiyse bunu tutacağını söyleyebilirim. Kendi haline bırakın. Görüşmüyorsanız görüşeceksiniz. Ee, eğer ilişkiniz bir boyuttaysa bir üste taşınacak. Bir kırgınlık varsa çözülecek. Yani sizin kalbinizdeki genel geçer istek her neyse, keşke şu olsaydı, keşke bu olsaydı dediğiniz neyse bu kişi onu verecek. Bir de şunu da biliyor. Bak işte strateji yapmasının da bir sebebi var. Şöyle bir şey vermişsiniz. Yani ya benim istediklerim olacak ya da tam olarak bir şeyler olmayacak. Bunun farkında. Dolayısıyla kendince adaletli de olmaya çalışıyor. Burada kadın olan taraf kılıç kraliçesi. Yani ben gerekirse savaşırım, uzaklaşırım. Bunun hissini de almış yani. Öyle bir korkusu da var. Şimdi bu giderse gelmeyebilir. Dolayısıyla e, şu an kendini zorluyor ama üç aylık bir vadede yüzde yüz elli bir adım olacak. Kalbinizin istediği adım her neyse o. Zaten kalp tutan kadının yani sizi mutlu ve memnun edeceğine eminim. Dolayısıyla rahat olun. Ee, kendi içinizden affedin. Biraz ne bileyim kininiz varsa bunu öteleyin. Bir ayağınızı yere edin. Sonra intikamınızı alırsınız canlarım. Ha bir de şundan bahsedeyim. Böyle bir kopuş olursa eğer aranızda bu üç aylık vadede işte biz zaten konuşuyoruz da ben ne olacağını düşünüyorum diyorsanız üç aylık vadede bir kopuş olacak. Fakat o sizin hayrınıza. Yani bunu çok zorlamayın, çok üstüne düşmeyin, çok bunu içerlemeyin. Bu kopuş sizin hayrınıza olacak. Merak etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar. Sarı deste. Bir bakalım. Hmm. Sen tamam. Tamam. <clears throat> Aa, anladım.
Evet, erkek kişisinin bir hileli durumları olmuş olabilir. Eğer bir erkek için dinliyorsanız. Ya. Ama ne yapabilirim? Benim destelerim hep pozitif açılıyor. Benim yapacağım bir şey yok. Demek ki kavuşmalar olacak. Dedim ama. Şimdi canlarım şöyle. Aklınızdaki kişi diyorsanız ki aklınızdaki kişinin şöyle bir problemi var. Ee, adım atmakta, bir şeyleri yoluna koymakta, bir şeyleri becerebilmekte yetenekli değil. Maalesef böyle bir sorun var. Beceriksiz. Ve aklınızdaki kişiye göre çok e, aklınız başınızda, sabırlısınız, görev insanısınız. E, yani bolluk bereket içerisindesiniz. Doğru yola, doğru zamanda doğru şey yapabilecek sezgilere sahipsiniz. Fakat aklınızdaki kişilerin maalesef böyle bir yeteneği yok. Ve aklınızdaki kişi aslında bunun farkında. Şimdi öncelikle bana diyor ki aslında ben diyor senin kafandaki, yani onun ağzından konuşuyorum size. Diyor ki ben senin kafandaki şeyi yapmak istiyorum. Ama diyor ben nasıl yaparım, ne yapabilirim? Senin diyor bilmediğin benim için önemli olan şeyler var. Şimdi canlarım, eğer sizin mesela atıyorum ailenizin maddi durumu bu kişiden iyi olabilir. Siz bu kişiden güzel olabilirsiniz. Sizin yaşamda, hayatta ondan e, birkaç kademe üstü olduğunuz şey var. Eğer diyorsan ki hiçbir şey yok, karşınızdaki kişinin kafasında böyle bir şey var. Yani diyor ki o benden üstün ve diyor bunun bir heyecanı var. Bak bu kalbini kırmış. Yani bu gerçekten bir ezme, büzülme durumları içerisinde. Şimdi canlarım üç aylık bir vadede bu şey gibi. Eğer iletişiminiz yoksa bir iletişim olacak mı? Evet, ben bunu görüyorum. Hatta çok uzak bir zamanda da beklemiyorum bu iletişimi. Fakat bana diyorsanız ki işte arayacak mı, bana tam istediğim şeyi söyleyecek, yine hayır. Bu üç aylık vadenin içerisinde bu kişi birkaç deneyecek ama bu sefer sizi değil kendini deniyor. Yani diyor ki ben diyor acaba diyor aklın, yani diyor ki ben diyor onun diyor hayatta da istediklerini karşılayabilecek miyim? Böyle bir sorunu var. Yani bundan inanılmaz korkuyor. Bununla, bununla ilgili bir çekincesi var.
Terslenmekten, aşağılanmaktan böyle bir korkusu var yani. Fakat dersen ki, derseniz ki sizinle mutlu olmak istiyor mu? Evet. Yalnız bakın bu kişilerin yine bu destede de görüyorum. Bir aldatıcı enerjisi olabilir. Belki bir ilişkisi olabilir, evli olabilir. Eğer biliyorsanız tabii, yani bilmediğiniz bir şeyden bahsetmiyor. Burada açıkça verdi. Bildiğiniz böyle bir şey varsa eğer aklınızdaki kişi karşınızdaki kişiye de yalan söylüyor. Böyle bir durum var yani. Şüpheleniyorsanız eğer bu birileriyle görüşüyor falan, görüştüğünü zannediyorum. Da emin gibiyim ama bu nerede ne yapacağını bilmeyen, oturup kalkmayı bilmeyen, e, anladınız mı? Heyecanlı bir kişinin destesi. Bir oturtamıyor, bir kendini yetersiz gördüğü için başka konularda değil, sadece sizinle ilgili meselelerde yanlış yapan birisi. Bana diyor ki ben diyor üç aylık vadede diyor. Zaten şöyle bir kart verdim. Görüyorsunuz bu kupa onlusu. Mutlu aile. Ee, istediğiniz adıma yakın bir adım atacağım. Ama diyor önce bir ileri bir geri yapacağım. Bunu yapmam lazım diyor. Bir emin olmam lazım diyor. Ben de mutsuz olmayı kaldıramam. Seninle ilgili mutsuz olmayı kaldıramam diyor. Sen benim için önemlisin diyor. Fakat bu durumla ilgili şunu söyleyeyim. Gerçekten sizi seviyor. Yani sevmiyor desem yalan olur. Ve bu durumun iyileşmesini bakın eğer konuşma halindeyseniz, eğer ikiniz de işte biz konuşuyoruz, görüşüyoruz diyorsan şunu tavsiye ediyorum. Ee, beklentilerinin çok yüksek olmadığını söyle. Yani en azından eğer öyleyse de bir yolunu ayır. Çünkü bu beklentileri karşılayabilecek, yüksek beklentileri karşılayabilecek birisi gibi görünmüyor. En azından şimdiki enerjilerde. En azından üç ay içinde, belki bir sene, belki iki sene, belki ne bileyim birkaç sene sonra kendini toplayıp düzeltebilir ama şu anda öyle bir enerjinin içerisinde değil. Siz ona göre çok ağır başlısınız. Siz ona göre bir hazinesiniz aslında. O da bunu farkında ama söylemek istemiyor. Haliniz, tavrınız, konuşmanız, her şeyiniz onun için çok çok özel. Ve ben diyor bir karar verdikten sonra onun istediği gibi bir adım atacağım. İstediği gibi bir adım atacağım. Ama işte bir yardım istiyor. Bir de bu durumla ilgili dua etmeniz. Yani güvendesiniz. Eğer bana diyorsanız ki ya bu iletişime geçmeyecek, bu istediğim olmayacak. Hayır, güvendesin. Bir kere bir onu söyleyeyim. Eğer ikinizin arasında bir sır varsa bu konuyla da ilgili güvendesin. Yani sen güvendesin, bir kendini iyi hisset. Terk edilmedin, aldatılmadın, güvendesin. Şu an iyisin. Eğer bilmediğin bir durum, açık açık biliyorsan bu durumu tamam. Yani o kişi de kandırıyor. Onu söylüyor bana. Ama bak onu şimdi bakın şöyle. Eğer arada bir üçüncü enerji varsa durum şu.
Kendi egosunu tatmin etmesi lazım. Çok enteresan. Yani ona göre ne kadar özel olduğunuza dair doğru kelimeyi bulamıyorum. Bu destenin böyle bir sorunu var. Kendine de itiraf etmek istemiyor. Kendini kıymetli görmeye çalışıyor. Çok saçma sapan şeylerden kendini garip bir rahatlatmak için övmeye çalışıyor ama onu da beceremiyor. Garip bir hal. Canlarım, ee, bu konuyla ilgili önce bir melek Mikail kartları dua etmeniz lazım bir. İkincisi, bu kişiye ya da başkalarına ya da iletişiminiz olduğu birisine ya benim hayatta o kadar büyük beklentim yok demeniz çok önemli. Üçüncüsü, size kızmayacağını bilmesi önemli. Dördüncüsü, ee, süreklilik arz edeceğiniz, yani bunu bilmesi lazım ya. Sürekli ben seninle görüşürüm. Burada bir bakın, bu konuş bazıları için siz çok ağır konuşmuşsunuz bu kişiye. Bunu psikolojisini kaldıramıyor yani. Bunu kaldıramıyor. Kendi de farkındaymış. Kendine itiraf edememiş ama siz söyledikten sonra hakikaten adam kaldıramıyor yani şu anki durumu. Ee, kadın da olabilir bu. Tabii siz artık ne söylediyseniz sürekli bunu düşünüyor. Sürekli bunu düşünüyor. Bu kişinin kesin olarak size bir atım, adımı olacak. Çünkü siz onun gözünde, mesela siz kendinizi bir derece görüyorsanız o sizi kendi gözünde arkadaşlar üç derece görüyor, dört derece görüyor. Dolayısıyla doğru adımı atabilecek enginlikte olmayı bekliyor. Bir adım atacak, mutlu olacaksınız. Ama şunu da söyleyeyim, hakikaten siz ondan üstünsünüz. Yani bunu söylemem lazım. İnsan insandan genelde üstün değil ama e, buradaki kartların genel okumasında da yani bu kişi haklı, siz üstünsünüz. Bunu bir aşamıyor, atlatamıyor. Eğer bilirse ki işte sizin gözünüz çok da yükseklerde değil, emin olun istediğiniz adımı atacak, sizi mutlu edecek. Eğer görüşmüyorsanız birkaç e, mesaj, arama, bir önce bir sizi ölçüp biçsin, bir tartsın, sonra istediğiniz atım, adımı muhakkak atacaktır. üç aylık vadede. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu sizin yaşam amacınız kartı geldi. Demek ki burada bir ruhla ilgili bir durum var. İkinizin ruhunun da birbirinden öğrenmesi gereken bazı dersler var. Dolayısıyla e, bir kere onun özgüveni öğrenmesi lazım. Yani tamam, karşındaki senden üstün ama sen de çok da tamam, yani bunu bir kabul et artık. Sen üstün olmak zorunda değilsin ya da böyle bir kural kaide yok. Ama aslında bu hareketlerini egosundan yapıyor. Onun da egosunu törpülenmeye ihtiyacı var. Sizin de birisiyle güvenmem, yani güvenmekle ilgili durumunuz. Yani ben karşımdakine güvenecek miyim? Bana iyi davranacak mı? Hayır, sizin sizden de şu isteniyor. Size de öğretilecek ve öğrenmeye çalışan şu. Sen zaten mükemmelsin. Birinin senin yanında olup sana güven vermesine gerek yok. Dolayısıyla siz ikiniz de bu dersten almak için muhakkak ve muhakkak canlar, Bir araya geleceksiniz. Sonrası bayağı bir sevgisel bolluk, güzellik, tatlılıktan ibaret. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın.